İsra ve Miraç mucizesinde biz Müslümanlara verilen çok önemli mesajlar var. Genel olarak baktığımız zaman İsra mucizesinde, Miraç mucizesinde iman bilinci, tevhid bilinci, mucize bilinci, sünnet bilinci, peygamber bilinci, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba bilinci, hediye bilinci, namaz bilinci, dua bilinci, KUR'AN bilinci, kutsal bilinci, Kudüs, Mescid-i Aksa bilinci, Mescidi efendim mescid olsun, cami olsun, Rabbimizin mabetlerinin bilinci, Mescid-i Aksa bağlantılı olarak ümmet kardeşlik bilinci, teselli bilinci, yani Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretlerinin müminleri içerisine girmiş olduğu sıkıntılardan sonra teselli edeceği ve büyük lütuf ve ikramlarda bulunacağı bilinci bütün bu İsra ve Miraç mucizesinde bizlere lütfedilmiş oldu. Rabbimiz bu mübarek geceden en güzel ibret ve hisseleri alan kullarından eylesin.